Anne bazı kuşlar ben sizi sevmiyorum. Doğum günümü de hediye aldım. Kedi korktu, kulaklarını eğdi.
Evet, yazık ya.
Komik mi diğer kedi?
Zeynep dokunma, kene vardır. Zeynep kene vardır, bit vardır, dokunma. Tamam.
Tatlım, onu verir misin şunu? Teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Anne bizim apart... Gel.
Hadi gel Ömer.
Anne bizim apartmanda bir kedi var. Anneannemin apartmanında. Bakıyorlar, aşısını falan yaptırmışlar. Onu eve alalım mı? Şu bar, şu kadar.
Hı, çok tatlı. Gördüm ben de.
Bembeyaz bir de.
Evet.
Alalım mı?
Olur.
Olur.
Sen istersen olur.
Ben sana da küstüm. Kedi patisi olan Squishy'yi almadım.
Kuru yemişçi gitmiş değil mi?
Alacağım dedim ki.
Hı. Hep söz diyorsun, yapmıyorsun. Anne sen var ya kötü bir annesin.
Yo.
Her gün ne istediğimizi almıyor.
Hayır.
Doğum, doğum günümü kutladı.
Gel alacağım işte. Gel, niye almayacağım sana?
Benim doğum günümde de almadın.
Hadi gelin, istediğinizi almaya gidiyoruz.
Alma, almaya gitme.
Hayır, gideceğiz, gel bakalım.
Benim doğum günümde de bana almadın.
<coughs> Hadi gidelim gel. Almaya gideceğiz oğlum.
Almaya gitmeyeceğiz. Ta Luna'nın benim istediğim yer Starbucks ve Luna'nın karşısındaydı ta.
Tamam gidelim, alırız dedim ya sana. Görüşürüz Ömer.